İmam-ı Azam Ebu Hanife, Hanefi mezhebinin imamıdır. Büyük bir alimdir kendisi. Bizler de ülkemizin çoğunluğu da Hanefi'dir. Şimdi bu hayatını okumamız lazım. Muazzam örnekliği var. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin. Kendisi bir iş adamıdır. Böyle basmacı dükkanı var. Ticaretin içerisindedir. Şimdi bir gün bir kadın bir ipek kumaşı satmak için İmam-ı Azam'a getiriyor. Tabii İmam-ı Azam diyor, kaç paraya satıyorsun bunu? O da diyor ki 100 dirheme satıyorum. Yok diyor, bu 100 dirhem etmez, bunu biraz artır diyor, bu fazla eder. 200 diyor, yok 200 etmez diyor, bunu biraz daha artır. Sonra tabii 300 diyor, yok diyor bu 300 de etmezsen bunu artır diyor. Satın alacak, fiyatı artırıyor. Kadın diyor, ya diyor bu nasıl oluyor diyor, sen benimle dalga mı geçiyorsun, alay mı ediyorsun diyor. Kadın bir tereddüte düşünce dur diyor. Oradan yine bir basmacılardan bu işin uzmanı olan, ehil olan bir esnafı çağırıyor. Diyor ki şu ipek kumaşa bak diyor, bunun fiyatı nedir, kaç para eder? O da bakıyor 500 lira, 500 dirhem eder diyor ve 500 dirheme İmam-ı Azam onu satın alıyor. Ama kadın getirdiğinde 100 dirhemdi. Şimdi ne oldu? Yani böyle karşı tarafı kandırmamak. O bilmeyebilir. O bunu bilmeyebilir ama esnaf bunu bilir. O işin içerisinde olduğu için ona vakıftır. Onun fiyatını bilir. Dolayısıyla karşı tarafın cahilliğinden, o konudaki bilgisizliğinden yararlanarak onu düşük fiyata almak da Müslüman ahlakına yakışmaz. İmam-ı Azam da muhteşem bir örnektir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi insanları kandırmaktan uzak duran, insanlara faydalı olmaya çalışan kullarından eylesin.